Ah keşke dediler. Keşke demek caiz midir? Değildir. Ama nerede değildir? Dünyevi meselelerde değildir. Elinden kaçırdığın keşke demeyeceksin. Keşke şunu almasaydım. Keşke şu fiyata satmasaydım. Keşke şöyle yapmasaydım. Keşke şuraya gitmeseydim. Keşke uçağa binmeseydim. Keşke arabaya binmeseydim. Keşkeler deryasında böyle boğulur gidiyor insanlar. Dünyalık meselelerde keşke demek şeytandandır. Caiz değildir. Ama geçmişe dayalı kaçırdığın hayırlı ameller seni cennete götürecek, Allah'ın rızasını kazandıracak ameller kaçtı yerinden keşke diyebilirsin orada işte. Ona keşke diyebilirsin. Hani yarın bu geceyi değerlendirmeyen, bu gecenin feyzinden bereketlenmeyen, bu geceden nasibi olmayan bir adam yarın şöyle diyebilir yani gündüzünde. Ah keşke dün akşamı değerlendirseydik ya. Dün akşam bir sohbet dinleseydik, dün akşam bir namaz kılsaydık, dün gece bir Kur'an okusaydık, Kadir gecesiydi. Keşke diyebilir çünkü geçti. Kaçırdı hayrı. Anlıyor musunuz? Demek ki ahirete mutallik olan meselelerde keşke demek caizdir. Ama dünya meselelerde keşke demek şeytandandır. Tamam? Çünkü orada kadere isyan vardır. Allah'ın takdirine rıza göstermeme vardır. Allah diledi öyle oldu. Sen hala diyorsun ki keşke gitmeseydim, keşke o fiyatı almasaydım, keşke o fiyata satmasaydım. Keşke. Allah Azze ve Celle benim takdirime razı değil misin diye sana sorsa ne dersin? Olur mu ya Rabbi, estağfurullah. O zaman sus. O zaman sus. Keşke deme. Ben böyle diledim, böyle oldu, bitti. Kaderinde olanı yaşadın kulum, bitti. Anlayabilsek. Ah bir teslim olabilsek. Ah bir kadere tam bir tevekkülle teslim olabilsek var ya. Men amene bil kader fekad emine bil keder. Kaderine iman eden kederden emin olur. Biz kadere iman ettik. Eyvallah. İmanın şartlarındandır zaten. Amentü esaslarındandır. Ama arkadaşlar maalesef içeriğine girdiğimiz zaman çoğumuz dökülüyoruz. Teslimiyet noktasında. Allah'a tevekkül noktasında dökülüyoruz. Ya şu anda ticaretin haram karıştıranlar, mal satarken müşteriyi kandıranlar, müşterisini aldatanlar, yalanla iş yapanlar. Niye yapıyorlar? Korkuyor. Yalan atmazsa, o malı satamazsa sanki rızkı kesilecek. Allah Azze ve Celle'nin sana yazdığı zaten gelecek. Ya haramdan ya helalden. Sen iradeni haramdan kullandın. İlâ cehenneme zümera. Zaten gelecekti o. Yalan atmasaydın da gelecekti. Kandırmasaydın da o adam o malı alacaktı. Rüşvet vermeseydin de o nasip seni bulacaktı. Ama sen haramı tercih ettin. Rızık ölmediğin müddetçe seni bulmaya mecburdur. Allah öyle dilemiştir. Anlaşıldı mı? İşte burada bizim kader anlayışımız biraz sıkıntıya düşüyor arkadaşlar. Sahabe-i kiram kader hakkında Efendimiz'e böyle üst üste soru sordukları zaman Allah Resulü Aleyhisselam böyle dur diyor. Dur. Kader hakkında çok fazla soru sormayın. Kader. İnce meseleler. Kayış atar. Beyin yanar. Zorlamaya gerek var mı? Gerek yok. Genel olarak bilmeniz gereken kaderi bilin. Çok detayına girmeyin. Tamam.